Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugünkü videomuz arkadaşlar masadan en son kalkan. Tombik biberimiz var arkadaşlar. Uno kartlarımız var şöyle.
Evet.
Sayısını göstermiyorum. Buradan uno kartları çekeceğiz. Çıkan sayı kadar acı biber yiyeceğiz. İlk masa yani kalkan acı biber yemeyi pes eden kişi şuradaki acı biber suyunu içecek.
Ödülümüz.
Daha acı.
Ödülümüz beş bin lira. beş bin lira ödülümüz var.
Şöyle ben bir ilk önce karıştırayım.
İlkten önce taş kağıt makas yapalım.
Videomuzun adı masadan en son kalkan kazanır.
Evet, masadan en son kalkan kazanır.
beş bin liraya kendime bir şeyler alırım.
Hı.
beş bin liraya alıp çatır çutur yiyeceğim arkadaşlar.
Bu kanalın kendi parası bu arada. bir, iki, üç.
Aynen. Hazır.
Şimdi dur. En sonuncudan ilk şey yapan ya kaybeden bir, kaybeden bir, iki, üç.
Ya öyle gideceğiz işte en son kalan. En son alan.
Ya bak sen sen şey yaparsan böyle ya da öyle fark etmez.
He.
Taş, kağıt, makas.
kırk, kırk, kırk.
Hasan bizi kırdı. Hasan birinci.
Ben en son
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Makas.
Taş, kağıt, makas. Kırdım.
kırk, kırk, kırk.
Hasan birinci, ben ikinci, böyle. Yok. Böyle gidiyor. Senden ben Hasan.
Ya, tamam.
İlk sen çekiyorsun. Ulan elim acıdı lan.
Bismillahirrahmanirrahim. üç.
üç. İyice göster. İyi göster.
Kağıt güzel ya.
üç. üç tane hemen. Aslında önümüze mi alsaydık?
Önümüze alıyoruz.
<clears throat> Abi.
Seçme yok ya.
iki tane.
Yok, ben önce bir yiyeyim ya.
Bak seçiyor ya.
Önüne aslında ta- tabak önüne koysaydık daha iyi değil miydi?
Yok ya, yeriz ya.
Ya öyle uğraşana kadar ben iki tane mi yiyorum? Ana.
Ayranları istediğiniz gibi içebilirsiniz. İsterim bir anda yüklerin, isterse
E çatallar niye koydunuz o zaman? iki.
Herkesin bu arada bir bardak hakkı var.
iki.
iki mi? Çek.
O artı iki.
Ben en büyüklerini attım ya. O kadar şey aramayın arkadaşlar.
Yok.
Çek.
Acı acı.
Çok acı. Yemin ederim çok acı.
iki.
İyi yaklaştır abi.
iki.
Aa.
Ters göstermiyor.
Hemen iki tane al.
Ya al elinde ne kibarsın ya.
Anasını satayım. Erken final oldu arkadaşlar.
Hii.
Dört tane.
Ya al elinle ya. Çatalı kim getirdi? Küçük biber alma ha.
Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Şöyle dört.
Ne yiyor be? İki.
Tamam.
Bu çekmiyor muydu? Ha sen çekiyorsun, tamam. Şimdi sen çekiyorsun.
Bir de bak, bir adam yemeden de kartı direkt çekmeyelim. Önce bir adam yesin.
Tamam aynen aynen.
Bence öyle olsun.
Ya bakıyor.
Düzenli olsun. Yaba daba du.
<laughs> Bir.
Abi ne yapıyor ya? Bir bir gidiyor adam ya.
Ne oluyor?
Hep de küçüğe gidiyorsun ya.
Ne alaka?
Biraz biraz şey yap ya.
He.
Allah Allah.
Erkek ol biraz.
Ne alaka ya?
Artı iki. Şerafettin'e veriyorum arkadaşlar artı iki. Hep bir yedi.
Ne alaka oğlum ya?
Bana ne oğlum, Allah Allah. Hasan bak sana vermedim kanka.
Oğlum bana deminden artı iki çıktı.
Artı iki dedim ya. <laughs> Kaşmer seni. <laughs> Mındar etti.
Bir orada yeriz, bir şey olmaz.
Onları sen ye.
Yeriz, bir şey olmaz ya. Tamam.
İki tane yedin mi?
Hı hı. Sen de.
Hayır oğlum ben çektim zaten. Hasan da şu an. Art Hasan ben sana vermedim.
Hasan çek.
Sana çıkarsa direkt sana buna.
Üç.
Kameraya göster abi. Bize niye gösteriyor?
Allah buradan bir şey olmaz ya. İki. Şükrü çek.
Sen çekiyorsun.
Ben mi çekiyorum?
Ben mi çekiyorum? Ha bu çekiyor evet. Ta
Oğlum benden sonra sen çekiyorsun ya.
Aa, art.
ne yok.
<laughs> Emin misin?
Sen birincisin oğlum.
Hı.
Senden sonra bu, bu. Ondan sonra ben.
Hı. Artı dört.
Emin miyim? Doğru mu? <laughs> Ben mi çekiyorum bunu?
<laughs>
Doğrusu ya.
Bilemedim.
Şimdi sıra bende.
Ha şu <laughs> doğru mu?
Oğlum ben sana artıyı verdim ya.
Ha senden sonra sen çek.
Doğru, artı verdi sana.
Artıyı verdim ya. Hasan çekecek şimdi.
Dört. Ben çektim oğlum.
Tamam. Şimdi Hasan çekecek.
Dur ben önce bir yiyeyim.
Dört tane ye.
Ya arkadaş.
Ya en küçüklerini gözle. Ben böyle bir
Arkadaşlar yoruma ağlak yazın.
ağlak Şerafettin.
Hileci yazın. Ghostçu yazın.
<laughs> Arkadaşlar bu bir de bu akşam sahura kalkacağız. Ramazan'ın ilk gecesi. Öncesinde yaptığımız işe bakın.
Kim çekiyor?
Sen.
Sen niye çekmiyorsun hiç?
Senden sonra ben.
<laughs> Harbiden lan.
Sırayı birini takip etmesi lazım.
Artı dört.
Hasan ben sana vermedim. Kameraya göster güzelce.
Birine vermek zorunda değilsin ki.
Ben sana vermedim.
En az bir yedi. Mantık, oyun mantığı yapabilirsin.
Ben sana vermedim.
Veriydi.
<laughs> Nereydin?
Tamam kartonunu koy.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Şöyle bir. Şöyle iki.
Acısı çıkmaya başladı ha.
Şöyle üç. Şöyle dört.
Ah.
Şu, Hasan çek.
Çektim ya oğlum ben. Şükrü çekiyor.
Ben çekiyorum.
Sen, sen, <laughs> sen de bundan sonra sen çekiyorsan az önce bana dört tane niye yedirdin?
Bir. Hayır.
<laughs> Doğru.
Hayır oğlum ben sana artıyı verdim ya zaten.
Doğru.
Ya var ya.
Bir. Bir tane daha yiyeceğim.
Ben mi çekiyorum?
Çek.
Sen. Evet sen.
Ah.
İki.
Şu kırmızı biberi niye kimse yemiyor?
Ha? Pes eden anasını satayım ya. Hasan hiç ayranı içmemiş ha.
Biz korkmayız oğlum. Biz Anadolu çocuğuyuz. Dört.
Hasan nereye göster? <laughs> Kameraya göstersene. Dört tane ye bakalım.
Bize koyar mı be? Bize koyar mı be?
Çerez gibi gidiyor.
Sıfır.
Jero çek.
İki.
Oğlum bu küçük seçiyor ya.
Kamera arkası şunu alabilir miyiz?
Atomlar o en büyüklere geldi.
Hasan çekiyor.
Atom biberler.
Bu ne be kardeşim? Üç numara.
Üç tane daha yiyeceğim.
Pes edebilirsin.
Daha ben yeni yemedim mi ya?
<laughs>
Pes edebilirsin. Bir şey söyleyeyim, daha yiyemiyorum ben ha. Dilim yanmaya başladı.
Aslında keşke ayran içmeseydik.
Hmm.
Sıfır arkadaşlar. İki eldir içemiyorum. Gelirken okudum kendimi.
Ben daha yiyecek gibi değilim bu arada. <laughs> Çok çok hoca.
Çuf çuf.
Abi üç.
İstersen yemeyip çekilebilirsin.
Yok.
Ha yine küçük diyor ya. Üstteki büyük deneyeceksin bu sefer. Yok. Abi Hasan görmüyor musun? Hep küçükleri yiyor ya.
Hak yiyen beyiz.
Hak yiyorum.
Hı.
Yesin.
Hı.
Oğlum benim zaten midem sıkıntılı ya.
Sıra sende Hasan.
Hadi Allah'ım.
Artı iki.
Artı iki.
Ver Şükrü'ye. Az daha deminden beri sıfır çek.
Ben sana vermedim Hasan.
Sıfır çekiyor.
Adaletli ol. Dördü bana verdin.
Bu sefer sana.
Sıfır çekiyor adam.
Bu sefer sana. Sen daha yeni yedin.
Bak yine küçük alıyor ya.
Sırf bu yüzden bir daha sana vereceğim.
Allah Allah.
Çıkarsın.
Vallahi bir sırrını ben de sana vereceğim ha. Artı çıkarsa şerafetine vereceğim. Artı iki. Yalan. Al. Bak yine küçük arayacak ya.
Ne alakası var?
Bak bak bak. Arkadaşlar yoruma hileci yazın.
Hak yiyen bok yesin yazın. <laughs> Sen de.
Kimde sıra? Hadi oğlum artık.
Hasan artı çıkarsa direkt buna da yiyoruz. Artı dört helal lan Hasan sana. Helal lan Hasan.
Ye.
<laughs> Yalan.
Ye. Ye. Ye.
<laughs> Oh yeah. Come on. Bak yine gitti küçüklerini yiyor ya.
Pes. Hadi bir artı daha vur ona.
Bir artı dört daha. <laughs> Sana verdim.
Vur. Vur ona.
<laughs> Sen küçükleri yersin ha. Pes et. İstersen pes et.
Vur.
Nur.
Pes. Pes. Pes.
<laughs> Çuf çuf.
Pes etsin.
<laughs> Pes et. Çuf çuf hocam.
Pes et.
İki onu yesem.
Daha artılar var bu arada. Ama artı gelirse direkt sana vereceğim. Hep küçükleri yiyor. Biz büyüğü yedik. Hasan da büyükleri yedi.
Yiyeceğim lan, bana ne?
Devam ediyor. Devam ediyor. Demek ki Çuf Çuf hocanın hiçbir şeye yaramadı. Benim midem çok kötü oldu ya.
Şimdi Şero çekiyor. Dördü ben verdim mi? <laughs> Pes et oğlum, uğraşma ya.
Benim midem çok kötü oldu ya.
Bir daha sen çekeceğim sonuçta. Hadi dom dom.
Domdom ayrı.
Ben mi çekiyorum ya?
Ee.
Bir. Ay. Var ya, yüksek çekse pes ederdi de. Küçük kalmadı oğlum. Küçük aramadı.
Hasan sek, se, çek. Çek Hasan. Sıfır.
Sıfır.
Ben çekiyorum. Bir.
Gözlerden yaş geliyor. Ye, ye, ye. Ye, ye, ye.
Oğlum bence bırak.
Ye.
Ramazan'dayız. Bir şey olmaz oğlum, manyak, gözlerinden su geldi. beş bin lira dediğin nedir ya? Çek Hasan. Hasan çek. Ne geldi?
Artı iki.
Artı iki değil, normal iki. İyi iki tane.
Benim midem çok kötü ya.
Pes et olma o zaman.
Dead oldular. Hadi. Hasan bir tane daha yiyeceksen ya, yemiyorsan pes et.
Oğlum benim midem çok kötü ya.
Kaybeden bu arada bunu içiyor. Vur kır inlesin. Bu maçımız dinlesin.
Bir tane daha ye.
Yedim ya ben.
İki tane yedin mi?
E, yok bir tane yedi.
Hı. Böyle oyunların hepsi.
Oğlum midem çok kötü ya.
O zaman pes et Hasan.
O zaman pes et.
Çüp çüp. Pes pes pes.
Oğlum akşam sahura da kalkacağız.
Vallahi sen bilirsin, ben karışmıyorum.
Benim midemde sıkıntı var zaten ya. Ya bunu yemezsem bunu içeceğim.
Aynen. Bir kavanoz daha var orada. Onu da açacağız.
Aynen. Miden kötüyse gerek yok.
Hepsini içeceğiz mi?
Yok be, iki üç yudum alsın, hepsi yakar.
Yani.
Çok yakar o. iki üç yudum alırsın yeter.
Oğlum ikinci tura gidemem ben ya.
O zaman
Pes mi?
hadi ona göre çekeceğim.
Bir de büyük oğlum lan. Kararını bildirmek zorundasın. on
dokuz
sekiz altı
yedi beş
İkinci turu çıkaramam ben.
dört
üç
iki
bir
Cevap.
Boş.
Cevap.
Baba.
Yersem ikinci tur dönecek. Yiyemem.
Ben vallahi devam ederim. Ben bir yirmi tane daha yerim.
Ben yiyemem. Midem çok kötü ya.
O zaman hiç yıkıyordum. Pes ediyorum de. Bir şey söyleyeyim. Dişime kadar vurdu acısı ha. Hı.
Bu arada şarj turuncuda.
Ben
<laughs> Hadi. Pes ettin. Bir. Üç yudum.
İçer.
Az da olsun.
Bence adam iki yudumluk içti. Bir yudum daha içsin. Çünkü çok içti.
Tamam. Çok içti doğru.
İki tane.
Hem yemeğe gerek yok.
Yo ben şey seçtim.
Pes etti adam zaten. Biri, biri beş bin liraya nasıl belirleyelim sonucu?
Devam edelim mi?
Fark etmez.
Adam yanmış be.
Gel taş kağıt makas yapalım.
Devam mı edelim taş kağıt makas mı?
Taş kağıt makas.
Arkadaşlar benim midemde zaten sıkıntı var. Yemek yiyemiyorum.
Sahur da var.
Bir de sahur da var.
Yakar bu bizi susattırır. Taş kağıt makas yapalım bitirelim.
O zaman taş kağıt makasla kaybeden bu iki tane yesin. Kazanan da beş bin lira yazsın.
Tamam lan, kabul ediyorum.
Hadi.
Doğru, mantıklı. Ayran da bitti anasını satayım. Benim kazanmam lazım.
Hadi. Taş, kağıt, makas kestim. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Oh. Ye iki tane.
Bence geri kanalın hazinesine geri koy.
Kanalın hazinesine bağışladı.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar daha önce belirttiğimiz gibi para kanalın kendi bütçesinden.
Işık. Ye ye.
Ayran da yok lan.
Ben vermem bu arada. Para benim. Ben kazandım.
İyi be.
Hadi.
Arkadaşlar eğer paramı geri almaya çalışırlarsa bir sonraki videoda söyleyeceğim size.
Hadi Rüzgar, bayramlık şey kaptınız.
Linçlersiniz.
Ben yiyemem Şükrü ya.
Yiyeceksin abi, öyle anlaştık. Yiyeceksin.
Yiyemem.
Yemiyorsan onu içeceksin. <laughs>
Evet.
Adam işte ağzını sürme.
E o zaman yiyeceksin. <laughs> Kaşmer seni.
Dişime vurdu ağrısı ha.
<laughs> Gurur yüzü
Değil mi?
<laughs>
ifadesi, ye biberi güzelim.
Ye böyle bir, bir tanesi. Arkadaşlar keyfini içiyorum şu an.
Nasıl da cork gidiyor var ya. İstiyorsan bunun dibindekini içebilirsin ha.
Ah. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Konuşmak isteyen varsa, bir şeyler söylemek isteyen varsa. Arkadaşlar oyunun başından beri Hanzo oyunun başından beri küçüklere ayıkladı.
Hanzo.
Biz de Hasan'la ona dersini verdik.
Ben zaten bu yüzden kaybettim ha. Büyükleri yediğim için.
Arkadaşlar bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenin, yorumlarda belirtin. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlar videoyu da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz. Ee,
Kırmızı sana kırmızı çok yakışıyor.
arkadaş da kızardı. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.